Ay, unutmuşum derken. Buradan mı geliyor? Orada, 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 orada. Ya ben niye çıktım? Ya biteceğiz ya. Oğlum başım niye öyle dönüyor? Bir gitsem oraya bir. Daha dört mü lan? Arkadaşlar az önce kaydı kapatmışım. Yerine yüklemek zorunda kaldık. Gizli şeyleri size göstermişimdir. Yine kaydı aldığım için size tekrardan göstermek isteyeceğim. İstiyorum yani. Ayakkabından kaçmak için. Koş koş. Ayakkabına bak, bakın arkadaşlar burada olabilir. O gün de beni burada yakaladı. Evet arkadaşlar bakın. Burayı size o kesit aldığım için bakın arkadaşlar. Burada bir düğme bas. Bak burada bir düğme bas. Basınca buraya açılıyor. Evet, arabanın tekerlekleri falan çıkıyor arkadaşlar. Derken korkuyorum. Aa, geliyor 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 geliyor. Ben nereden geleceğim? Ben nereden geleceğim lan? Şaşırdım. Gel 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 Granny gel. Granny gel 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 gel. Bu benim için bir avantaj. Bu benim için bir avantaj. Benim için bir avantaj. Orada mı? Yok. Ananı avradı. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Arkadaşlar burada bir tane gizli yer var. Onu açalım. Bak bir tane yapmaz burada arkadaşlar. Bu ne lan? Hemen kaçmamız lazım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkana bakmadan kaçacaksın bak. Kural bir. Arkana bakmadan kaç. Başka parçaları da vardı. Ama bilmiyorum. Burada mı acaba? Oh. Çok korkuyorum.
Sessiz. Burada boş. Karganın yanına gideceğim. Karganın yanına nasıl gideceğimi soruyorsanız. Oğlum nasıl gidiyorduk lan? Unuttum. Ha, diğer taraftan gidiyoruz. Diğer taraf nerede lan? Unuttum o yeri. Ha burada burada tamam. Bu ne? Ha, bu kağıt. Arkadaşlar ödüm kopuyor insan ya. Yanlış bir şey oldu ama yine pes etmek yok. Tamam. Kaç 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 kaç. Bu Granny şerefsizi bizi yakalarsa öldürür. Göbek oğlu göbeği. Şerif. Arkadaşlar burada mı? Değil. Yani buralarda bir yerlerde olması lazımdı. Bize ne verecek bu şerefsiz? Oğlum bu ne Allah aşkına ya, bu en boş bir tanesi. E ben buraya geldim lan. Araştırdım, hiçbir şey yok. Sen ne açıl be. Bir şey yok zaten. Bazı gizli yerlere bakmadım. Ak. Evet, gizli yerlere bakacağım. Ananı. Kaç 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 kaç. Arkana bakmadan kaç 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 kaç. Gelemez ki sümüklü sümüklü ezik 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 sümüklü. Sümüklü ezik. Oğlum bu Granny. Sizden çek bana şeyini abi. Bımbırklı. Evet lan. Pezevenk. Bak. Ayı avı. Ayı kapanı koydu şerefsiz köpek. Ya oğlum beni mi takip ediyorsun? Beni mi takip ediyorsun? Sürüyor biliyorum. Beni takip ediyor ya. Çekmez. Oğlum keşke buradan gelmeseydim ya. Ama çıkmak istiyorum, çıkamıyorum be. Oradan çıkacağım. Yani bu şerefsiz de bana izin bırakmıyor ki.
Hadi. Hadi gitsene. Pezevenk. Evet. O da sanırım derken piç. Bismillah. Tövbe tövbe tövbe. İçime dünya. Tövbe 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 tövbe. Tövbe küfür etmeyelim. Küfür alışmadık derken. Peki ya vallahi billahi. Şerro. Gün altı ne diyor bunda? Ben şehit olmadım bir buradan. Adım şehit olmadım derken oyuna başlayalım. Arkadaşlar sanırım on üçüncü dakikada kapatacağım ya da on ikide. Görüşürüz. İnşallah sizin için bir aksilik olmadı. Aa kaç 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 kaç. Arkana bakmadan kural bir, arkana bakmadan kaç. Sormadan şimdi ne? Kitap var burada, kitap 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 kitap. Kitap okumayı severim. Aa, oğlum şarja takmayı unuttum lan. Kitap almadan gitmeyeceğim. Ha gitsene. Oğlum telefon var. Bak sonuncuda da eğleneceğim. Bağıracağım adamı koyayım ya. Yeter ya. Yeter be. Ay, ben bu yeri biliyorum. Ben bu yere gittim bile. Ha bak anahtar orada. Emirhan Kuri bulamamıştı bunu ama ben bu, bu anahtarın yerini de biliyorum ama. Atma sakın, atma sakın, atma sakın beni. Bulmuştu ama ben şu an. Kara köpek seni. Evet arkadaşlar, size dört dakika daha vereceğim. Bak ikincisinde video kapatacağım. Umarım beğenmişsiniz. Beğenmişseniz beğenmişseniz ben de sizin bir yerinizi beğendim. <laughs> Ya. Yazın arkadaşlar hangi video gelsin? FIFA mı? Stop yüz mü? Dua etsin telefon daha yeni aldım. Poco X on yedi. Yoksa fırlatırdım şu an oraya, oraya kadar. Ay. Şu an sinirden gebereceğim ha.
Arkadaşlar bu videoda küfür etmeyeceğim. İnşallah onun gibi olur. Dediğim gibi olur. Böyle beni sinir etmez oyun. İlk şey parçamı buradan alacağım arkadaşlar. Ya yine başa döndük. Buradan eşya. Lan burada şey vardı. İlk önce burayı açmam gerek. Bakalım burada bir şeyler olacak mı? Ya bu ne? Ya hadi. Da. Ya bu oyun. Aha. Bir tanesi burada, hemen alıp kaçalım. Normal orada olacak ama burada olduğu için hemen alıp kaçalım. Lan unuttum ben, burada değil orada lan. İlk baş Granny'i buraya yanıma çekmeye çalışıyorum. O yüzden buraya gireceğim. Oradan buraya gireceğim. O diğer eşyayı almam lazım. Yine burada mıdır ki? Senin ben. Tövbe. Güzel kardeşim. Ablacığım beni bir bırak. Bu ne? Arkadaşlar bir durum. Bu ne? Evet arkadaşlar. Birisiyle konuştum yani teyzemle. Geri geldim. İki dakikalık konuşmam. Yani size yalnız bırakıp gitmeyeyim. İki dakikalık konuşmaydı. Dur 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 dur. Ya bir. Kaç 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 kaç. Burada mı yok? Burada değil. Ya çekilsene ya. Oğlum. Oğlum bak senin yüzünden Granny gelecek benim. Heh. Gitti be. Nerede bu? Ya sabır. Ben buraya boşuna mı geldim lan? Kaç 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 kaç. Kural bir kaçmak. Ya açılsana. Allah aşkına ya. Arkadaşlar sanırım daha uzun olacak.
Yarın bir tane, yarın da bir tane video atacağız derken bu biliyor musunuz ne işe yarıyor? Size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Size şimdi göstereceğim ne işe yaradığını. Ama ilk öncelikle bunu aç. Arkadaşlar ne diyor ismi? Tamam, daha bir sürü oyunumuz var. Sanırım süre yetmeyecek. Hangisi çekmemi istiyorsunuz yorumlara yazın. FIFA mı, Stupid Goose mi yoksa F N A F mı? Ya da Granny devam edelim mi? Granny bir, Granny iki. Buraya. O sen. Yok kanka yok. Ben geri gitmek istiyorum. Buraya Granny gelmez zaten. Gitsene. Dur. Ha, oraya gideceğim doğru. Şey diyeceğim ben. Buraya atalım. Ben oyunu böyle görmüştüm ama. Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor, tamam kaçalım. Kaç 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 derken. Oğlum beni avlıyor bildiğin. Kaç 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 buradan kaçalım. Buradan geliyor mu? Ya. Kitap aldık. Gitmemiz lazım arkadaşlar. Ha, bak. Ne haber oğlum? Gel kovalamaca oynayalım. Ya bir grup. Bu ne? Bahane doğrusu. Bu dolapları açacağım ben. Bir zaman bulamıyorum ki bak. Ya bir oradan geliyor bir buradan geliyor. Beni bir bırak ya. Kadir bu video senin için çektim. Burada bir şey yok, burada bir şey yok, burada bir şey yok. İzleme, izleme, izlemezsen üzülürüm. Tamam mı? Ne yapıyordu ya Emir? He. Bir şey yapıyordu ama. Buraya bir şey yapıyordu. Tekrar videodan izleyip size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben, bir de ben Emirhan Kuri'den öğrendim derken burada mı? Şerefsiz. Şero gel buraya. Gelemez ezik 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 ezik. Ezik derken beni yakalıyor. Gelsene lan gel gel.
Good. Ha, o ne? He bak bu yay bulmaya çalışacağız ama yay ay yok. Ak. Gel lan gel direkt Slenderman. Ya. Oğlum bir şey yok mu lan burada? Silahın olduğu yere size sonra göstereceğim arkadaşlar. Part ikide. Bir de arkadaşlar ben dışarı çıktığımda sokak sokaktan şey gidiyorum ya. O yüzden sokaklar var. Ee, filme gittiğimde sokaklar da beni karşı. O yüzden telefonu çalmaya çalışıyor. O yüzden Kadir yani Star Slot. Ya kanka bir kez ya. Arkadaşlar görüşürüz Part ikiye.